Deveye sormuşlar boynun neden eğri diye. Sen ne biçim konuşuyorsun densiz demiş. Aslında nerem doğru ki olması gerekiyordu ama hep o rejinin başının altından çıkıyor. Bak söyledi, çekildi kenara, öyle pişmiş kelle gibi de <laughs> sırıtıyor arada. Gün geçmiyor ki ülkemizde yeni bir dolandırıcılık haberi duymayalım. Ülkemizde yapılan sahtekarlıklardan herkesin haberdar olması mümkün değil. Tamam, millet olarak zeki bir milletiz. Keşke herkes bunu iyi yönde kullansa ama içimizde bunu art niyetli olarak, kötü niyetli olarak kullanan insanlar var. İşte biz de Usta T V olarak üzerimize düşen görevi yerine getirdik ve ilgi alanımızla ilgili bir konuya parmak bastık. Elektrik kablolarında yapılan sahtekarlıkları ölçüm ve deneylerle tüm çıplaklığıyla gözler önüne sereceğiz.
Ayıp olmasın.
Yok, hiçbir şey olmaz. Biz Usta T V'yiz.
Gerçi bazılarının kanına dokunabilir ama olsun, biz gene de Usta T V olarak.
Onlar da zaten dislike atıyorlar.
Evet, onlar bizim sigortalı dislike'çılarımız.
Kadrolu, kadrolu dislike'çılar.
Tabii.
Evet. Elektrik kablolarında yapılan sahtekarlıkları sizlere gösterebilmek için dört farklı markada antigron kablo temin ettik. Antigron kablo temin ettik çünkü bu sahtekarlığın en çok yapıldığı tür, kablo türü antigron kablolar ve yeraltı kabloları. Kablo üreticilerinin yaptığı sahtekarlığın başında iletken kesitini düşürmek geliyor. Yani kablonun içinde kullanılan iletkenin kesitini düşürerek, daha doğrusu bu kabloyu incelterek tüketiciyi kandırıp aldatmaktadırlar. Antigron kablo olarak bildiğimiz, yani N Y A kablo, N Y M kablo denilen bu kablolar içinde N Y A kablo dediğimiz kablolardan bulundurmaktadırlar. İşte bu içinde bulunan N Y A kabloların kesiti sadece antigron kablolarda mı? Direkt N Y A kablolarda da bu hile yapılıyor. Aynı şekilde yeraltı kablosu dediğimiz N Y A kablolarda da bu sahtekarlıklar yapılmaktadır. Şimdi bu dört farklı markada temin ettiğimiz kabloların iletken kesitlerini ölçeceğiz ve bir de markalarını belirtmeyeceğimiz için numara vereceğiz.
Dur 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 dur. Niye markalarını belirtmiyoruz?
Markalarını belirtmeyeceğiz çünkü firmalar kalitelerini artırıp ya da düşürebilecekleri için, düşürebilirler daha doğrusu. Onun için kimseyi yanıltmak ya da töhmet altında bırakmak istemiyoruz.
Ha, avukatlara yedirecek paramız yok <laughs> diyorsun. Yani başımız belaya girmesin.
Yani o da olabilir. Evet, kablolarımızı masaya yatırdık. Hemen kumpasla rastgele birisini ölçüyorum. Sayın kameramanımız görünüyor mu şu anda? Şöyle bir nokta altmış beş olarak görüyorum. Evet, bir nokta altmış beş milimetre çapı var. Hemen hesaplayalım. iki nokta yüz otuz yedi milimetre kare. Evet, normalde bunun iki nokta beş milimetre kare olması gerekiyordu. Tabi markasını bilmiyoruz. Hemen bir numara yazıyoruz. bir olsun bu. bir olsun. iki nokta yüz otuz yedi. Kalem de biraz kalınmış. Hep bu rejinin yüzünden. Bak orada o kadar kalem var.
Bir şey beğenmiyorsun kardeşim ya.
Şuradan başka bir kalem rica etsem. Sevgili reji. Sayın yönetmenimiz, bakın rejiyi görüyorsunuz değil mi? Yani ne kadar kaytarıyor. Şu verdiği kaleme bakın. Evet, hemen ikinci kablomuzu ölçüyoruz. bir nokta altmış. Hemen hesaplıyoruz. Formül ekrana geliyor zaten şu anda. Hesaplanırken ben hemen numarasını yazayım bunun. iki numara.
Kesin değil mi? bir nokta altmış.
Evet.
Baştan hesaplayalım. Bayağı düşük çıktı.
Yani bir daha ölçelim hemen. Şöyle hatta bastırarak ölçüyorum. Yani aynı seviyede bastırıyorum. Yani eğer kumpas hata yapmıyorsa
Kumpas niye sadece bunda hatası yapsın ki?
ya da ben hata yapmıyorsam yani bir nokta altmış
iki milimetre kare bu kablo.
iki milimetre kare. Hemen yazıyoruz. iki milimetre kare. Evet. Hatta şöyle yapıyorum, hemen kameraya göstermeden markasını karalıyorum. Bakın üç nokta yani üç G iki şu an görünüyor mu? üç çarpı iki buçuk. Şöyle kaydıralım. Biraz önce ölçüm yaptığımız kablo. Normalde iki buçuk milimetre olması gerekiyor ama zaten dokununca da, yani elektrikçiler anlarlar zaten. Dokununca kesitinin ince olduğunu fark ederler. Diğer kablomuza geçiyoruz. Yine kumpasımızı alıyoruz. Şöyle kameraya göstere göstere iyice bakalım. Şu anda bir nokta yetmiş beş görüyorum. Evet, bir nokta yetmiş beş milimetre. Hemen hesaplıyoruz. Reji çalışmaya başladı bu arada. Hemen numarasını yazayım.
iki nokta dört milimetre kare.
iki nokta dört milimetre. Neyse, M olduğu belli. iki nokta dört. Ve diğer kablomuza geçiyoruz. Son kablomuza.
Bu daha kalın belli. Dokunduğumda hissettim, belki kamerada göremeyebilirsiniz ama onu. bir nokta yetmiş beş gibi ama bir nokta yetmiş beşten de fazla, bir nokta seksene yakın, bir nokta yetmiş sekiz diyelim. Kumpasın o aralığı yok aslında ama onu da tecrübeme kaynaklı olarak söylüyorum. Evet, Sayın Reji hesapladı.
iki virgül kırk sekiz.
Kaç? iki virgül kırk sekiz.
iki virgül.
Evet. Yani kumpasta belki biraz hata olabilir ama eğer o hata varsa da hepsinde vardır. Dördüncü kablomuz iki nokta kırk sekiz milimetre kare. Belli oldu mu? Şimdi kabloları test etmek için üzerindeki izolasyonları soyacağım ve test cihazımıza, yani punta makinamıza bağlayacağım. Evet, şimdi kabloları test etmek için şöyle hazırladık. İzolasyonlarını soyduk ve punta makinamızı da getirdik. Punta makinamızı yaptığımız videomuz da var. Şu anda ekran üzerindeki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve bir de geçen akımı, çekilen akımı ölçmek için pens ampermetremizi punta makinamızın kablosuna bağladık. Buradan çekilen akımı şu ekrandan göreceğiz. Ee, şimdi dört numaralı kablodan başlamak istiyoruz. Yani iki buçukluk kablodan, gerçek bir iki buçukluk kablodan başlamak istiyoruz. Önce bunun ne kadar dayandığını görelim. Şöyle dört numaralı kablomuz neredeydi? Evet, burada. dört numaralı kablomuzu pil puntalama makinamıza bağlayacağız ve yüksek akım vereceğiz. Normalde otuz bir buçuk amper daire içinde kullanımında otuz bir buçuk ampere kadar e, taşıma kapasitesi var. Tabi bu mesafeye göre değişiyor. Bunu e, sigortalardan anlayabilirsiniz. Cam sigortalardan. Hani küçücük, e, incecik bir cam sigortanın kablosundan ne kadar yüksek akım çekildiğini görebilirsiniz. Evet, pil puntalama makinamızın dimmer anahtarını yaklaşık olarak yüz ampere ayarladım. Tabi net olarak değil, yaklaşık olarak. Ee, şimdi butona basıyorum. Aynı zamanda kronometre de çıkacak ekranın alt köşesinde. Bakalım ne kadar dayanacak yüz amperde. Bu arada yüz sekiz amper mi? yüz yedi. Tabi ısındıkça düşecek bu.
Bayağı dayandı. Bu kadar beklemiyordum gerçekten. Evet, dumanlar çıkmaya başladı. Kablo şişti. Şu an dumanlar çıkıyor. Hiç elimi kaldırmıyorum.
Son dört yüzlüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor.
Evet, kablo bayağı bir eridi şu anda.
Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor.
Biraz daha ısrar etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi dumanlar, gazlar çıkmaya başladı. Kablo tamamen patlamadan, yani iletken parçalanmadan bıraktım.
Hacı abi boğulacağız.
Şuradan kablonun çıplaklığını görebilirsiniz. Evet, kronometrede zaten süreyi gördünüz. Şimdi bunu çıkartıp üç numaralı kablomuzu bağlayacağız. Evet, dörtten geriye gidiyoruz. üç numaralı kablomuzu bağladık ve dimmer anahtarımızda hiç oynamadık. Yani amper ayarımız aynı. Ee, tabii kablonun kalınlığına göre buradaki amper de değişebilir. Çekilen akım değişecektir. Hemen basıyorum. Evet, yüz sekiz amper, aynı yerden başladık. Bakalım ne kadar dayanacak. Tabii bu sadece iletkenin kalitesini değil, dışındaki izolasyonun kalitesini de gösterecek. Kronometremiz çalışıyor bu arada. Evet, dumanlar çıkmaya başladı. Yani bu da fena değil. Biraz daha ince. iki nokta dört milimetre. Evet. Bayağı ciddi dumanlar çıkmaya başladı. Buradan bakır kablo göründü. Kablo parçalanmadan hemen bıraktım. Ortalık toz duman oldu zaten. Şimdi de iki numaralı kablomuzu test edeceğiz. iki milimetre olan en ince kablomuz. Şöyle etiketine bakıyoruz. Ve yine butona basıyorum. Amper ayarımız yine aynı. Hiç değişmedi. Evet, bakalım ne kadar dayanabilecek. Tabi kablo kesiti ince olduğu için çekilen amper de hızla düşüyor. Evet, dumanlar çıktı. Şu an ciddi miktarda duman çıkıyor. Evet, kablo parçalanmadan bırakmak istedim. Çünkü ortalığa dağılmasını istemem. Bayağı bir eridi. Gördüğüm kadarıyla izolasyonu da çok kalitesiz. Evet, son olarak da bir numaralı kablomuzu test edeceğiz. Bu da iki nokta on üç milimetre kare, en incenin bir kalını. Tabii içindeki bakır oranlarını da bilmiyoruz. Enerjiyi veriyorum.
yüz altı amperden başladı, hızla düşüyor. Bayağı dayanıklı çıktı sanki. Tabii şu anda ben süreyi göremiyorum. Ama bayağı bir duman çıkmaya başladı. Bunu biraz uzun mu tutsam acaba? Biraz risk mi alsam? Evet. Kablo resmen çikolata gibi eridi.
Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. onuncu yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor.
Zehirleneceğiz. Gördüğünüz gibi her yerden şöyle bakır iletkenler görünmeye başladı.
Gül Batur alıyor.
Bu arada zehirlenmek üzereyiz. Kablo sahtekarlarının yaptığı hileler sadece kablo kesitleriyle mi alakalı? Tabii ki hayır. Meslek hayatım boyunca bakır görünümlü alüminyum kablolarla da karşılaştım.
Doğan görünümlü Şahin.
Aynen öyle. Üçkağıtçılar zekalarını son demine kadar kullanıp farklı iletkenler ya da farklı karışımlar kullanarak da ucuza kablolar üretmeyi başarmışlar. Hatta sadece kablonun içindeki iletken değil de dış izolasyonu ile ilgili de sahtekarlıklar yapmışlar. Tabi bu dış izolasyonu zaten elinize aldığınız zaman yumuşaklığından ya da hafifliğinden anlayabilirsiniz. Ee, alüminyum kablonun bakır görünümlü alüminyum kabloyu nasıl anlarsınız diye bir soru aklınıza gelebilir. Onu da şöyle e, kabloyu penseyle kesmek yerine pensenin ucuyla kabloyu şöyle ileri geri ittirerek, tabi şu anda alüminyum kablomuz yok elimizde. Şöyle çevirerek, bükerek kırdığınızda, kablonun içine baktığınızda eğer alüminyum kabloysa bakır renginin haricinde bir kablo göreceksiniz. Buradan çıkaracağımız ders şu: devenin boynu deveyi ilgilendirir. Bizi alakadar etmez. Bizi ilgilendiren kablolar, kabloların kalitesi. Evet, videoda gördüğünüz gibi, yani biraz önce gördüğünüz gibi e, kalitesiz kablolar hem daha fazla ısınmaya başladı, daha fazla izolasyonu erimeye başladı. Hem de iç direncinden dolayı daha az akım çekmeye başladılar. İşte elektrik yangınları da ya kalitesiz malzemeden ya da kalitesiz işçilikten çıkmaktadır. Yani devenin boynunu doğrultmaktansa biz kendimizi doğrultsak her şey daha güzel olacaktır. Buradan tüm kutup ayılarına da selam olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.